Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber statik metotlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Statik metot nedir, nasıl tanımlanır, nasıl kullanılır bunu göstereceğim sizlere. Ve birkaç tane de ince bir nokta var. Bunlardan da arkadaşlar sizlere bahsetmek istiyorum. Statik kelimesi sadece bir değişkene ve bir metoda sınıf üzerinden erişmek değil, birkaç tane ince bir ayrıntısı var. Bunları da sizlere bahsedeceğim. Öğrenci sınıfımıza gelelim arkadaşlar. Bir tane çok basit bir metot yazmak istiyorum. Public erişim belirleyicisine sahip olsun. Yani her yerden erişilebilirsin. Static class üzerinden erişmek istiyorum. Void geriye bir şey döndürmek istemiyorum. Numara yazdır adında bir tane metot olsun. Ve ben buraya geldim. Böyle numara diyelim arkadaşlar. Buradaki numarayı yazdırmak istiyorum. Buraya numaramızı koyduk. Hiçbir sorun yok. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın biz önceden yazdırmayı böyle yapmıştık. Kontrol Shift C yaparak bunları yorum satırı haline getirdim. Şimdi ben buraya geliyorum. Öğrenci sınıfımın içerisindeki nokta koydum. Bakın statikler karşıma geliyor. Diyor ki senin statik olarak tanımladığın bir tane numara değişkenin var. Bir de statik olarak tanımladığın numara yazdır adında bir tane de metodun var. Hangisini kullanmak istiyorsun? Ben numara yazdırı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ama numarayı yazdırmadan önce de ne yapmamız gerekiyor? Biz tabii bu şekilde yazdırırsak numarayı herhangi bir şey atamadık biz daha. Bakın null, hiçbir şey atamadık. İlk başta numaraya erişip numaranın değerini atıp ondan sonra metot yardımıyla da yazdıralım. Öğrenci sınıfının içerisindeki numara değişkenime, statik olarak tanımlamış olduğum numara değişkenime şu değeri ata diyorum. Ondan sonra numara yazdır metoduyla da arkadaşlar gel buradaki numarayı ekrana yazdır diyeceğim. Şöyle de yapabiliriz. Buraya bir debugger koydum. Bir de metodun içerisine debugger koydum. Nasıl kullanıldığını biliyoruz. Sağ tık debug Java Application diyorum. Debug modda çalıştırıyorum. Ve F altı ile arkadaşlar ilerleyeceğim. Öğrenci sınıfımın içindeki numara değişkenime sen buna koy. Şu değeri ata. Bakın atadı. Değeri bu artık bunun. Öğrenci sınıfımın içindeki numara yazdır metoduna git. Gittim diyor. Ve numarayı ekrana yazdır diyor. Numara ne arkadaşlar bakın. Bu. Bunu da ekrana yazdır diyor aslında. Bu kadar basit bir kod yazdık. İşte bir statik metodun kullanımı da aynı bu şekilde. Erişim belirleyicisinden sonra dönüş tipinden önce bu anahtar kelimeyi koyduğumuzda bu bir statik metot olmuş oluyor. Ve bu metoda erişebilmek için de artık class'tan bir nesne türetmeye gerek kalmadan direkt class ismi üzerinden değişkene erişebildiğimiz gibi metoda da erişip kullanabiliyoruz. Fakat sizlere göstermek istediğim ince bir nokta var. O da şudur.
Şimdi arkadaşlar bu bir statik metot olduğu için biz bir statik metodu içerisinde statik olmayan bir şeyi kullanamayız. Bakın şimdi. Çok ince bir nokta burası. Niye gelmiyor, niye çıkmıyor gibi kafanızı ileride takılacaktır. Kod yazarken, proje yazarken. Ben şu an statik bir metodun içerisindeyim. Bakın bu statik değil. Soyad statik değil. Ad statik değil. I D statik değil. Ben buradaki bunlara erişmek istiyorum. Bakın I D yazdım. I D gelmiyor. Adı getir bana, ad da gelmiyor. Soyad da gelmiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbirine erişemiyorum. İşte buradaki metotlar. Bakın get metotları hiçbiri statik değil. İşte get I D diyeceğim, get ad diyeceğim. Bakın hiçbiri gelmiyor. Tanımladığım statik olmayan hiçbir şeye erişemiyorum. Neden böyle? Hatta ben buraya bir not düşeyim. Not alan arkadaşlar için statik bir metot içerisinde statik olmayan hiçbir şeye erişemeyiz. Bu bir değişken de olur. Bir metot da olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erişemiyoruz. Neden? Çünkü siz buradaki numara yazdır metoduna erişirken arkadaşlar değişken nesne türetmeden direkt class ismi üzerinden siz bunu aslında eriştiniz. Ve artık bu metot statik olduğu için ve siz de bu metoda erişirken nesne türetmeden eriştiğiniz için bu metot içerisinde de nesne türetilmeden erişilebilecek şeylere erişebiliyorsunuz. Mesela benim buradaki soyada erişebilmem için bu sınıftan bir nesne türetilmesi lazımdı ki ben bu soyada erişebileyim. Ama biz nesne türetmedik. Nesne türetmediğimiz için biz bunlara erişemiyoruz. Bu metoda erişirken class ismi üzerinden eriştik. Class ismi üzerinden erişmek demek o sınıftan nesne türetmemek demek. Biz bu sınıftan nesne türetmeden bunu kullandıysak bunları kullanabilmek için nesne türetmemiz gerekiyor. Nesne türetmeden de biz bunları kullanamıyoruz arkadaşlar. Aslında ezber değil, çok mantıklı bir davranış olmuş. Bunu da sizlere göstermek istedim. Ama statik olmayan, bakın statik olmayan bir metot yazalım. Public void öğrenci bilgileri diyelim. Burada hemen şurada gelelim. I D'sini yazdıralım öğrencimizin. Hatta şurada get I D diyelim. Şöyle adını alalım. Get ad. Bakın statik bir metot içinde değilim. Metodum statik olmadığı için ben bunlara erişebiliyorum. Get soyad diyelim. Bakın bu statik olmayan bir metot. Peki ben statik metoda erişebilir miyim? Bunun tam tersi olabilir arkadaşlar. Erişebilirsiniz. Bakın numara yazdır metoduna erişebiliyorum. Toparlayacak olursak işte benim bahsettiğim statik kelimesinin ince noktalarından bir tanesi buydu. Eğer ki bir tane metot statik ise biz bu statik metot içinde statik olmayan hiçbir şeye erişemeyiz. Çünkü biz bu metoda erişirken nesne kullanmadan direkt class mi üzerinden eriştik ve buraya geldik. Ama bunun içindeki statik olmayanlar nesne türetilmeye mahcup, muhtaç olduğu için buradan erişemiyoruz biz. Ama statik olmayan bir metot içinde her şeye erişebiliriz. İster statik olsun, ister statik olmasın. Bunu da burada sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Hatta biz bu öğrenci bilgilerini yazdırdığımızda hemen bir yazdıralım. Şurada bunu yorum satırı haline getiriyorum. Öğrencinin numarasını atadım. Öğrencinin içinde tabii nesne türetmemiz gerekiyor. Neden nesne türetmemiz gerekiyor? Benim buradaki öğrenci bilgilerim statik olmadığı için benim bu metoda erişebilmem için nesne türetmem gerekiyor. Bakın öğrenci yazdığım zaman o metodum gelmiyor. Tamam, nesne türetelim, problem yok diyorum. Bunlar ince noktalar arkadaşlar. Bunları da bilin çünkü karşılaşacaksınız. Yok niye çıkmıyor bu get metodu, yok I D niye gelmiyor. O zaman aklınıza bu benim söylediklerim gelsin. Öğrenci sınıfının içindeki öğrenci bilgileri metodunu yazdıralım. Buraya bir debugger koydum. Bir de öğrenci bilgileri metoduna gireceğim için buraya da bir tane debugger koydum. Şunu kaldıralım. Sağ tık debug as Java application diyorum. Öğrenci sınıfının içindeki numarayı değerini ata. Öğrenciden bir nesne oluştur ve oluşturmuş olduğun o nesnenin öğrenci bilgileri metoduna git. Geldim diyor buraya. Bunu yazdır, bunu yazdır, bunu yazdır. Tabii biz buradaki I D, ad, soyadlara değer atamadık. Biliyorum ben. Şimdi numara yazdır metoduna gidecek. Bakın arkadaşlar, statik metodu kullanabiliyoruz. Hatta buraya da bir debugger koyalım ki girdiğini görelim. Numara yazdır metoduna gitti. Numarayı ekrana yazdırdı. İşini halletti. Geri geldi. Bitirdi. Tabii biz burada gelip şöyle yapsaydık. Öğrencinin işte set I D'si beş olsun. Hatta bunu da yapalım. Setter'larını kullanarak. Burada setlerini de yazdırsaydık. Burada get'lerini de alırken dolu gelecekti. Bunu çalıştıralım. Bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Şurayı bir daha söylüyorum. Çok önemli. Statik olan bir metodun içinde statik olmayan hiçbir şeye erişemeyiz. Statik olmayan bir metot içinde her şeye erişebiliriz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.